Mutluymuş. Fırsat buldukça kendimiz toplayıp kendimiz de tüketiyoruz. Marketlere de satıyoruz, yani veriyoruz talep olursa. Bunun bir de kışlık alıcı var. Onun 10-15-20 günü var. Daha lezzetli, daha tatlı, daha faydalı bir ürün. Burası Malatya Akçadağ Büyükköy Mahallesi. Burada ciddi bir alıç potansiyelimiz var. Bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Alıç bildiğiniz gibi sağlık açısından faydalı bir ürün. Bunun çeşitleri de var. Kendi çevremizde toplayıp işte kullanıyoruz ama bunun ticaretini de yapabiliriz. Çok ciddi bir alıç potansiyelimiz var. Alıcın kilogramı normalde ben aşılı alıçlar var. 450 liraya kadar alıcı buluyor. Bunların kilosu da şu an 200-250 lira. Kışlık alıçlarımız var. Yani toplanmıyor, ziyan oluyor. Tüm alıçlar burada ziyan oluyor. Sade yemeğe birkaç kilo falan topluyorlar. Tanıdıklarına gönderiyorlar, gurbete gönderiyorlar ama alıçların geneli ziyan oluyor yani. Şu an marketlerde 400-500 lira, 600 lira olan alıçlar burada yerlerde ziyan oluyor, çürüyor. Bunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Bol bir alıç var yani. Alıç çok faydalı bir bitki. Sirkesi yapılıyor. Hastalıklara derman bir meyve. Bunun için halk olarak biz kendimiz bunun toplayıp ticaretini yapsak ürünlerimiz ziyan olmayacak, yazık olmayacak yani.